Küçükken aslında hepimizin böyle bir hayalleri vardır. Benim de hayalim hep bir ahşap ev yapmaktı. Hayal olarak kalmasın dedim. İşleme sokalım. 2018 yılında köydeki bahçemize yapmak için çalışmalara başladım. Böyle projeyi sohbet tarzında ara ara girişleri yaparak anlatacağım. O anki hissettiklerimi, yaptıklarımı. Sonra ana direkler için çukurlar kazdım. Tabi horasan harcı denedim fakat tutmadı. Mecbur çimento atmak zorunda kaldık. Böyle bir kullanmadığım patenim vardı. Kütüğü çekmek için ona aparat yaptım. Kütükleri bahçeye getirdikten sonra oynamasın, daha sağlam tutsun diye demir metaller kullandım. Direkleri diktikten sonra o karmış olduğum harcı diplerine döktüm. Oynamasın diye dört bir tarafına destekler verdik. Terazi aldık yani. Teker teker aynı işlemleri hepsine gerçekleştirdim. Oynamasın, daha kemik gibi tutsun diye aralara tabi taşlar kullandım. Daha da sağlam olsun diye iki tane 8'lik demir soktum. Tabi horasan harcı tutmayınca, helva gibi olunca <laughs> bu da o mantıkta oynar zannediyorsun, daha sağlam oluyor. Böyle çiviler yardımıyla yine aynı usul terazi aldık. 2 gün kuruduktan sonra o yan destekleri söktüm. Üst taban için altları işaretledim. Buralar keseceğim yerler. Sonra direklerin üzerine kalasları atmak için yerler belirledim. Karaminalarla onları sabitledim.
Sonra işaretledik işte üstüne gelecek yerleri. Sonra kestim. Dediğim gibi geleneksel olsun diye hiçbir motorlu araç, mazotlu araç, hiçbir şey kullanmadım yani. Tamamen el ürünü. Burada amaç yani o bölgeyi düzlemek. Direğin üzerine geldiği zaman düz bir şekilde dursun. Tabi budaklı yer olduğu için zorlaştırıyor. Bunlar bu arada köylerde kullanılmayan ardıç ağaçları. Eski bilenler vardır. Böyle dam evlerde olur. Eski köy evlerinde. Üzerinde toprak olur. Onun altında, yani onun altında kalan ardıç ağaçları işte. Sonra sabit olsun diye el matkabıyla deliyorum ve demir aparatlar takacağım. Bazı yerlerde böyle direkt halkalar açtım. Bu da tabi direğin üzerine denk geliyor. Yine aynı sistem. El matkabıyla önce deliyordum. Sonra demiri o deliğe çakıp direklerin üzerine kaldırmaya başlıyordum.
Sonra direklerin uç taraflarına da delikler açıyordum. O demirlerin gireceği yerler. Tabi yanımda <laughs> başka kişi olmadığı için böyle zorlanıyorduk. Karaminalar, iplerle onu üzerine alacaksın. Ondan sonra merdivenle çıkacaksın, çakacaksın. Yani bayağı <laughs> tek başına olduğu için uğraştırıcı işlerdi. Burada merdiven hurda olduğu için <laughs> sağ ayağına bir de taş yerleştiriyoruz. Vay be, ne malzemelerle yapmışız. Şimdi görüntüleri izleyince <laughs> bir gülesin geliyor, vay be diyesin geliyor. Tabii süreç uzun olduğu için arşiv ortalama kaç? 80 GB görüntü var. Bunları birden sunamıyorsun. Böyle bölüm bölüm artık fırsat oldukça yayınlayacağım. O yassı ardıcı ana direklerin üzerine monteledikten sonra işte gerek olmayan karaminaları, ipleri falan çözmeye başladım. Sonra diktiğim bu ardıç direklerinin üzerine kullanılmayan kalaslardan yerleştirdim. Amaç dört köşe bir kutu oluşturmak. Sonra bunları onluk çivilerle çaktım. Bahçedeki kuru ağaçlardan, yani eli böğründe mi derler, <laughs> yan destek mi derler, daha destekli olsun diye, yük her yere dağılsın diye böyle destekler verdim. Bunlar sanırım alıç ağacıydı, aynen. O destekler alıç ağacıydı. Yine diğer köşeye bir kalas daha yerleştirdim. Onu da onluk çivilerle alttaki ardıç direklerine çaktım. O cepheye de yine alıç ağaçlarından destekler verdim.
Kapının oluşacağı yere sağ köşeye bir destek daha verdim. Sol kısmına kapı yapacağım için oraya küçük bir destek attım. Şimdi ana zeminin oluşacağı ilk baş çizmiş olduğum yerleri keserek zeminin ana iskeletini oluşturdum. Burada iskarpila ile o çizmiş olduğum yerleri yontmaya başladım. Törpüyle daha düz zemin oluşturduk. Sonra o kalasları da yuvalara yerleştirdikten sonra çivilerle çaktım. Ön cephenin girişin zeminin altını oluşturmak için oraya farklı bir sistem yaptım. Ardıcın içini delerek demirler soktum. Böylece daha sağlam bir giriş elde edecektim. Sonra ön kısmın alt tarafına destek yapmak için çukur açtım. Böyle tabi doğada bir düzen olmadığı için böyle gözüme hoş olan ağaçları topladım. Bu sayede dekor mantığıyla hoş ürünler elde ettim. Tabi kuru odun olduğu için bunlar zor kesiliyor. Bu desteği de beşlik çiviyle çaktım. Bu desteğin altında poşet var. O da çürümesini engelliyor. Sonra alıç ağaçları kuruları bittiği için bu ağaç sanırım elmaydı, aynen. Elma kurusunu alt destekler için kullandım.
Ön cepheye de yine bir sağ köşeye destek yerleştirdim. Şimdi ise Derevenk Vadisi'nde odunları toplama şeklini izleyeceksiniz. Tamamen orman altı odunlarını toplayarak kuru, tamamen gübre olmaya yakın ama çürük değil tabi. Onları topladım. Kuru olmasına özen gösterdim. Kesinlikle hiçbir zaman yaş ağaç kesmedim. Gördüğü gibi zaten elle çekildiği zaman hemen kırılan odunlar tamamen kurumuş artık. Tabi bu kadar topluyoruz ama <laughs> bunun bir de götürmesi var.
Bu bölgedeki odunlar bittiği için artık direkt başka bölgelere yöneliyorsun. Çünkü her zaman kuru odun her yerde yok. Başka yerlerden getirip önce o bölgede depoluyordum. Çünkü dere içi olduğu için kayalık, çukur, en düz alana hepsini getirmek zorundasın. Sonra elimde oluşturduğum 1 metrelik şablonum var. Ona bakarak ölçü alıyor, kesiyor, depoluyordum. Çünkü daha kolay çıkartman lazım. Böyle eğri büğrü, yamuk yumuk çıkartamıyorsun. Burada her türlü ağaç var. Kavak, elma, armut, artık aslında kuru ne bulduysam <laughs> hepsini değerlendirdim. Öyle ağaç seçmedim. Ama en zor kesilen akasyaydı, aynen. Akasya kurularına testere girmiyor. Yine aynı şekilde bu da başka bir açıdan elimdeki şablonla işime yaramayan fazlaları atıyordum. Bazen evde böyle kavisler olduğu zaman dönemeçleri böyle eğri odunlar da işe yarıyordu. Aslında her odun farklı bir yere yarıyor. En kolay kesilen ağaçlar kavaklardı.
1 metrede kesmemin amacı el arabası en fazla 1 metrelik odunları alıyor. Daha fazla yüklediğin zaman <laughs> devriliyordu. Sonra kestiğim 1 metrelik odunları böyle güvenilir bölgeye depoluyordum. Sürekli git gel yaparak yeni odunlar alıyor. Ana merkeze toplamaya başladım. Yani el arabasını ilk bıraktığım noktaya. Çünkü derenin içerisinde el arabasıyla ilerleyemiyorsun. Amma da odun birikmiş be. <laughs> Bu sol orta tarafta üçgen tarzı duran akasya işte. O tarz odunlar çok zor kesiliyordu. Sonra bizim yörede buna şelek derler. Odunu yani sırtında taşıyorsun. Böyle azar azar şelekleyerek el arabasının olduğu bölgeye taşımaya başladım. Tabii yolda yürürken dökülmesin diye daha fazla yerden geçirmeye başladım ipi. Amaç sağlam olsun.
Sonra oluşturduğum bir yükseklikte odunu koyuyorsun. Sonra altına yatıp eline ipleri sarıyorsun. Omzuna kaldırıyorsun. Sonra derenin içerisinde ana noktaya kadar yürümeye başlıyorsun. Tabi derenin ilk baş taraflarında odun olmadığı için bahçelikte halk almış odunları. Biz anca orta taraflardan bulabiliyorduk odunu. Ondan sonra yola koyulmaya başlıyorsun. Tabi 3-4 tur böyle git gel git gel yapıyorsun. Oradaki biriktirdiğin odunu alabilmek için. Bu vadi bahar dönemi akıyor. Böyle Haziran, Mayıs sonları falan. Gerçi o yılki yağışa bağlı ama kuruyor tamamen. Ta ki diğer sezon bahar mevsimine kadar. Tabi böyle tek seferde al götür olmuyor. Engebeli arazi olduğu için sürekli bir taşın üstüne bırakıp dinlenmek zorunda kalıyordum. Çalılar, odunlar, kütükler, yani dümdüz bir <laughs> rotamız yoktu. Sonra ana merkez dediğim yere geldikten sonra ipleri çözüyordum. Sonra emektar <laughs> arabama yüklemeye başladım. Dediğim gibi tamamen el emeği olsun diye normal taşıt da kullanmadım. El arabası yetti bana. Sonra çıkardığım odunları tek tek düzgün bir şekilde düzmeye başladım.
Burada yükledikten sonra ortalama bahçe ile Derevenk Vadisi arası 2 kilometre. Yani bir gün oduna gidiyorum, odunu getiriyorum. Ertesi gün ancak montaj işine başlıyordum. Yolda dökülmesin diye iple daha sağlam şekilde bağladım. Tabii sürekli yokuş olduğu için her zaman yokuş çıkmak zorunda kaldım. Bu bölüm böyleydi. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.